Merhaba, bugün iki Ağustos. Venüs Uranüs ile kare açı yapıyor. Ani özgürlük isteğinizin artması, ilişkilerden bağımsızlaşma isteği kardeşlerinizle ve yakın çevrenizle sorun yaşamanıza neden olabilir. Bu dönemde uzun süreli düzenli bir ilişki kurmakta zorlanırsınız. E, aşkta kıskançlık yüzünden ayrılıklar yaşama olasılığınız var. Sorumsuz davranışlardan uzak durmalısınız. Amaçlarınıza ulaşabilmek için de e, geç, geçilmesi gereken yolları kestirmeden geçmek isteyebilirsiniz. Ancak e, bunun başınıza de, başınızı derde sokacağını da unutmayın. Evliyseniz evlilik hayatınızda çok büyük sıkıntılar yaşayabileceğinizden davranışlarınızda çok dikkatli olmalısınız. Spekülasyonlardan uzak durmanız gereken bir döneme giriyorsunuz. Bundan sonrası için paranızı sağlam yatırımlara e, yatırma ya da elinizde e, tutma zamanı. Ay Satürn'le üçgen açı yapıyor. Duygularınızı kontrol edebilir. Hayata daha akılcı ve ölçülü bir yaklaşım içine girebilirsiniz. Ee, belki de bir hafta önceki düşüncelerinizden dolayı da kendinize kızabilirsiniz. Zorluklara daha rahat göğüs gerebilirsiniz. E, çünkü bu transit size sabretme ve ta- tahammül e, gösterebilme gücü verecektir. Aynı zamanda kimseye ihtiyaç duymadan işlerinizin üstesinden gelebilirsiniz. Öyle bir olay olur ki haddinizi aştığınızı ve dizginleri çekmeniz gerektiğini e, utanarak fark edebilirsiniz. E, bu yönü ile de sınırları hatırlatıcı bir etki aldığınızı söyleyebilirim. Düşünceleriniz geçmişe de kayabilir. Ancak geçmiş tecrübelerden faydalanmak ve şimdiki sorunlarınıza cevap bulmak adına buna ihtiyaç duyarsınız diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.